Bediüzzaman'ı anlamak, dağlarının ortasındaki ufacık bir köy olan Nus'ta başlayıp Urfa'da küçücük bir otel odasında ardında koca bir iman, fikir ve aksiyon hareketi bırakarak noktalanan bir hayat yaşayan bu yücelerden yüce kâmeti anlamak, ancak ve ancak ölümünden sonra bile süren uzun mu uzun, çileli mi çileli, çetin mi çetin geçen hayat yolculuğunda ona hayali bir yol arkadaşı olabilmekle olur. Bediüzzaman'ı anlamak, bizleri kainattan Rabbini soran bir seyyaha arkadaş eyleyen ve hayalen de olsa asr-ı saadet seyahatlerine çıkaran bu iman ve ufuk yolcusunun çizdiği yolu takip etmek ve onun ayak izinde gitmekle olur ancak. Bediüzzaman'ı anlamak, Van'da kurduğu Horhor Medresesi'ni ve temelini atmış olduğu Medresetü Zehra idealini bilmekle olur ancak. Bediüzzaman'ı anlamak, Kur'an'ın sönmez ve söndürülemez manevi bir güneş hükmünde olduğunu ispatlamaya söz verdiğini ve asırlık bir çınara benzeyen ömrünü bu sözü tutmaya adadığını görmekle olur ancak. Bediüzzaman'ı anlamak, bu zamanın eşsiz kahramanının o olduğunu anlamakla olur ancak. Kısacası Bediüzzaman'ı anlamak, verdiği sözün gereği olarak ortaya çıkan Risale-i Nur'ları okumakla olur ancak. Yine Bediüzzaman'ı anlamak, onu anlatan fikir adamlarının onun hakkındaki fikirlerini bilmekle olur ancak. Yani Bediüzzaman'ı anlamak, Mehmet Akif gibi Bediüzzaman'ın konuştuğu yerde bize ancak sükût düşer diyebilmekle olur ancak. Eşref Edip gibi ruhunda Ömer'in şehameti var. 20. asırda devri saadeti nefsinde yaşatan bir mümin. Bütün hedefi iman ve Kur'an diyebilmekle olur ancak.
Osman Yüksel gibi şark yaylalarından, güneşin doğduğu yerden İstanbul'a kadar gelen bir adam. İmanı sıra dağlar gibi muhkem, başı Ağrı Dağı kadar dik ve mağrur, kayalar gibi çetin, müthiş bir irade, şimşekler gibi bir zeka, işte Said Nur diyebilmekle olur ancak. Cevad Rıfat gibi ondaki azim ve irade, ondaki yüksek kanaat ve üstün insan vasfı hepimiz için örnek teşkil edecek kadar büyüktür diyebilmekle olur ancak. Ali Ulvi gibi hemen bir asra yaklaşan uzun ve bereketli ömrünün her safhası binlerle harikaya sahne olan Gönüller Fatihi, Büyük Üstad Bediüzzaman Said Nursi diyebilmekle olur ancak. Necip Fazıl gibi Said Nursi Hazretleri kisbi olanaktan ziyade vehbi bir ilim ve deha çapında bir zeka ile nimetlendirilmiş, kemalli bir insan ve nihai çapta muhterem ve muhteşem bir mücahit diyebilmekle olur ancak. Cemil Meriç gibi yalçın bir irade, taviz vermeyen bir mizaç. Yakın tarihimiz tek bir mücahit tanımıştır, o da Said Nursi'dir diyebilmekle olur ancak. Velhasıl Bediüzzaman'ı anlamak imanla ve fikirle olur ancak.